Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars ilk videom çektim. Şimdi ikincisini çekeceğim. 50 abonede haberiniz olsun. Tam 12.000 kupalık size bir hesap vereceğim. Haberiniz ola. Yani 50 abone olursam size çok çok büyük bir çekiliş düzenlemek istiyorum. Tabi siz de isterseniz. Yani şu anlık yeniyim de. Ama siz beni desteklemek istiyorsanız kanala abone, bir de like, bir bor görmeyin sadece. Bir de paylaşırsanız sevinirim. Çok güzel olur. Arkadaşlar, sizinle bu Brawl Stars ilk videom olacak. 50 abonede dediğim gibi 12.000 kupalık bir hesap çekilişi yapacağım. Bu da benim kastırıyorum, bunu da yapacağım. Haberiniz olsun, bunu da hesap çekilişini yapacağım. Şimdi sizlerle oyuna geçelim. Arkadaşlar, bu arada size söylemeyi unutmuşum. Orada unutmuşum. 50 abonede, yani 50 abone 12.000 kupa çekilişi düzenleyeceğim. Bunu da yeni başladım. Haberiniz ola. Bunu da yeni başladım. Bunu da kastırıyorum aslında biraz. Bunda herhalde güzel şeyler, karakterler çıkmasını düşünüyorum çünkü. Bunda çıkacak gibi. Bence. Sen onu al. Ben hop böyle yapayım. Kazıklarım seni. Geldi. Tamam arkadaşlar, 8 kişi kaldı. Arkadaşlar, ne olur bir abone sadece. Bir abone ve bir like görmeyi. Yani 50 abonede bak söylüyorum, arkadaşlarınızla da paylaşın. 50 abonede size bir 12 binlik daha ne vereyim? 12 binlik bir hesap çekilişi yapacağım. Size söyleyeyim yani. Aha. Ah. Kötü oldu bu ya. Neyse. En azından kupa kaybetmedik. Geldiğimiz gibi gittik. Arkadaşlar, bu hesabı da size vereceğim. Bu hesabı çok kötü kastıracağım. En az 10.000 yapacağım. Bu benim neredeyse ana hesabım gibi. Çünkü bunu çok kastırıyorum. Bunu kastırıp size vereceğim. Yani bir like atın, bir de abone olun. Yani başka bir şey istemiyorum. Bir de paylaşın. Çok sevinirim. Yani daha bunun montajı da olacak. Yani montajda sizin için en az 4 saat falan, bir saat falan, 4 saat değil de 1 saat falan çalışıyorum gerçekten. Olur. Bir abone olup like atarsanız sevinirim.
You're having a laugh.
Evet. Ama yakalarsan Onu dedim ve aldım. El Primo öldü. Oo. Orada bir El Primo canım var. Enerjisiyle. Ah be ya. Şeyi varmış. Enerjisi. Enerji diyorum ya.
Rosa is my name, Botany's my game.
Ultisi varmış ya. Ya arkadaşlar, ben şu anlık yani bir abone olun. Başka bir şey demiyorum ama daha çok çekilişimiz olacak. Arkadaşlar, 200 abonede, bakın 200 abonede içinde Leon ve Crow'un olduğu bir hesap çekilişi yapacağım. Haberiniz olsun o da. Onun da haberiniz olsun. Ona giremiyorum. Ben de bir telefonda sıkıntı var, anlamıyorum. O hesaba bir türlü giremiyorum. Ama diğer telefonumdan girebiliyorum. Diğer telefonum da yanımda değil. Yani şu anlık onu geçici olarak bir arkadaşıma verdim. Benim kuzenim olur kendisi de. Yani bir like atın, bir abone olun. O kadar, başka bir şey istemiyorum. Yanlış
You're having a laugh.
Yani arkadaşlar, bir olursanız sevinirim gerçek. Gerçekten.
Bloomin' heck!
Yani bir abone olun, bir de like atın. Sizlerle daha çok çekiliş var. Yani kazanamayanlar üzülmesin, daha çok
Leave me alone.
Yani daha çok çekilişimiz var.
You're having a laugh.
Çok var.
Botany for the win.
Bu arada Rosa'mız da 17 rütbe oldu. Arkadaşlar, benden bu kadarlık olsun. Bir kısa bir video çektim. Yani bir abone olup like atarsanız sevinirim. Kutumuzu açalım. Bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Sizden sadece abone olup bir de kanalımı, videomu paylaşırsanız çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.